Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Bugün size çok güzel bir sütlü tatlılardan Malaga tatlısıyla karşınızdayız. Fakat bugün size bir sürprizim var. Bugünkü tatlıyı ben değil, ben sadece dış ses olarak buradayım. Eşim yapacak.
Mer
Bakalım mutfağımızı ne kadar tanıyor, bu tatlıyı nasıl yapacak? Hep beraber puan vereceğiz. Hadi bakalım, kolay gelsin Fatih Bey.
Evet. Merhaba. Ee, Sefa geldiniz kanalımıza, hoş geldiniz. Eşim ve çocuklarımın ısrarı üzerine bugün bir tatlı yapacağım. İlk defa yapacağım, bilmiyorum nasıl yapılacağını. Eşim tarif edecek, ben yapacağım. Evet, ne tatlısı yapıyoruz Selma Hanım?
Malaga tatlısı yapıyoruz.
Malaga tatlısı yapacağız.
Evet.
Ee, Malaga tatlısını hiç daha önce yediniz mi bilmiyorum. Ben de hiç yemedim. Ee, ama eşim de defalarca yaptığı için bu tatlıyı e, bakalım biz becerebilecek miyiz? Bismillah diyelim, başlayalım. Ee, ne yapıyoruz şimdi? <laughs>
Öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz.
Evet, yumurtalarımızı kırıyoruz. Herhangi bir süremiz var.
Malzemelerimizi bir sayalım öncelikle.
Sayalım. dört yumurtamız var burada. Evet, daha sonra
Üzerine bir bardak şekerle iyice köpük köpük olana kadar çırpacağız.
tamam, ondan sonra
Yarım bar-, çay bardağı kadar sütümüz var.
sütümüz burada.
Bir çay bardağı unumuz.
Un, un burada, evet.
Evet, iki, iki yemek kaşığı tepeleme nişastamız var.
Nişasta burada.
Evet. Ee, en son olarak da e, üç kaşık kakao, hamur kabartma tozu ve vanilyamızı ekleyeceğiz.
Kakao. Vanilya ekleyeceğiz. Muz var burada. Biz mi yiyeceğiz onları?
Onlar üst malzeme. Evet, biz yiyeceğiz ama tatlının üzerinde yiyeceğiz.
<laughs> Ve pekala.
Onlar en son üstü için e, kreması e, ve ganajı için tekrardan e, malzeme listesini veririz. Şimdi öncelikle hamurdan başlayalım mı?
Evet, başlayalım. Ne yapıyoruz önce?
dört yumurtamızı kıralım.
Tamam. Dört tane yumurtamızı kırıyoruz.
Karıştırma kabımızın içine dört yumurtamızı kırıyoruz.
Daha sonra ne yapıyoruz?
Üzerine bir çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz.
Bunu komple boşaltıyorum. Bunu ben yapıyorum arkadaşlar. Yani <laughs> becerebileceğimi bilmiyorum. Daha sonra
Köpük köpük olana kadar onu bir çırpalım mikserimizle.
bu hangi tuştan çalışıyor?
İkisinden de çalışır. Hı hı, evet.
Şuna basıyorum. Tamam.
Aynen. <laughs>
Basılı mı tutuyorum bunu?
Evet.
Ne kadar olacak bu? Yani hamur kıvamına mı gelecek? Ne kadar?
Hamur kıvamına gelmez, beyazlaşır.
Yeter mi?
Hayır.
Devam.
Tamam, kapatıyoruz.
Kapatıyorum. Şuradan şuradan. Eyvah! Düşürdük. Evet. Bundan sonra ne yapıyoruz Selma Hanım?
Yarım çay bardağı süt. Bunu da şöyle bir karıştır.
Bunu da karıştırıyorum. Tamam.
Şimdi mikserle işimiz bitti. Şu, şimdi de kuru malzemeleri koyacağız.
Evet.
Bunun için bir, e, bir çay bardağı unumuzu
Unumuzu boşaltıyorum.
iyice boşalt.
Tamam. Ondan sonra
İki, iki tepeleme yemek kaşığı nişasta,
bunu da boşalttık.
bir paket kabartma tozu, buradan vanilyayı koyalım. Bir çay kaşığı kadar koyacağız.
Tamamını mı?
Hayır, tamam olmaz olur.
Çay kaşıklarımız nerede bizim?
Arka tarafta.
Evet, buradaymış.
Evet. Ve yanımızda o tabağın içinde üç yemek kaşığı kakaomuz duruyor.
Bunu konduğu gibi boşaltıyorum.
Olduğu gibi boşaltıyoruz. Süper. Şimdi yanımızda çırpıcımız var. Evet, o çırpıcıyla çırpmaya devam ediyoruz. Malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyoruz.
Bunu neden şu blenderla yapmadık?
O zaman yumurtaların köpükleri inecektir. Kekimiz fazla kabarmayacak.
Hmm. Şimdi biz kek hamuru mu yapıyoruz?
Evet. Yanımızda o tepsimiz var. Kare borcamımız. Onun biraz dursun içinde o. Kare borcamımızı içine yağ koymuştum ben. Ondan iyice yağlıyoruz.
Ee,
Peçete alabilirsin dedim. Bir kağıt havlu yok.
şöyle yapayım.
Kağıt havluyla.
Şöyle mi?
Verdiğim, evet. Ondan şey yap, her tarafa sür. Evet.
Arkadaşlar çok zormuş yani, öyle şey değil aslında. Evet, yaptık.
Hayır, gayet güzel. Erkekler de başarıyor gördüğünüz gibi. En zor tatlıları bile yap- yapıyorlar yani. Evet, onu iyice bir karıştıralım şöyle şeyi, o hamuru.
Evet.
Evet.
Hamuru tekrar mı karıştırıyoruz?
Kıvamına bir bak nasıl.
Bakayım.
Öyle değil.
Nasıl bakacaktım? <laughs>
<laughs> Yukarıya doğru kaldır.
Ha, yukarıya doğru, pardon.
Evet, çırp iyice onu. Çırp. Şimdi onu tepsimize boşaltıyoruz.
Çok yorucu bir iş olmasa gerek.
Ya bilmediğimden dolayı yoruluyorum. İşin yoruculuğundan dolayı değil de psikolojik bir yorgunluk var. Şöyle herhalde
Evet.
yayacağım.
Yeterli tepsi sana gel. Şimdi tepsimizi şöyle yere doğru bir şeyle doğru.
Tamam. Tamam.
Şimdi tepsimizi al alıyoruz.
Bir saniye şu elimi bir sileyim. Hemen batırdık mutfağa.
Hamurun içinde hamur kaldığını gören takipçilerim şimdi çok israf ediyorsunuz diyecekler. Haberin olsun.
Öyle mi? O zaman çok özür diliyorum. Şöyle.
Var yan tarafında spatula ile da sıyırabilirsin.
Spatula hangisi?
Beyaz olan. Tamam. Şimdi onu da önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyoruz. Ne sağlık.
Bu kadar mı?
Bu şu anda kekimiz bitti. Sadece fırına gidecek.
Hmm.
Yalnız şu tezgahın üstüne bakar mısınız? <laughs> Tamam, eline sağlık gene de. Alıyoruz tepsimizi.
Böyle mi?
Evet, öylece sürüyoruz.
Burayı kapatıyoruz.
Evet. Fırında pişmeye bırakıyoruz.
Evet, ilk seansı başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum.
Alkış sana.
Ee, inşallah <laughs> lezzetli bir şey çıkacak. Bu e, tatlıyı e, çocuklarıma da tattıracağız. Bakalım e, hangisi ne karar verecek, güzel olmuş mu olmamış mı diye. E, ondan sonra hep beraber yorumlarınızı dinleriz inşallah. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şunu yapıyoruz. Şimdi ganajı hazırlıyoruz. Kekimiz şey olana kadar.
Danacı mı hazırlıyoruz?
Ganaj.
Ganaj neydi Selma?
Üstüne e, dökeceğimiz, muzlarımızın üzerine gezdireceğimiz çikolatalı sos.
Ha, tamam. Tamam.
Onun için
Evet.
evet, malzemelerimiz onlar.
Evet, burada tablet çikolatalar var.
Öncelikle orada krema var. Bir tane elimizin altında.
Evet, krema.
Onu açıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi hiç mutfağa girmemiş biri bile bu tatlıyı kolaylıkla yapabilir.
Bir de açabilseydim.
Tamam. Ya o açıldı. Sen te- tenceremiz, evet.
Boşa hepsini mi boşaltıyorum?
Tenceremize hepsini boşaltıyoruz. Evet Fatih Bey, bunu ben bu kadar sıkamıyordum. Bazen de erkek gücü gerekiyormuş. Altını yaktık kremamızın.
Ben bunu karıştırıyor muyum?
Kremamızı karıştıracağız. Birazcık ılıtacağız kremamızı.
Neyle karıştırayım?
Spatula ile karıştır.
Kaynamadan, kaynamasına izin vermeden ona şey yapacağız. E, çikolatalarımızı ilave edeceğiz. Bir kaşık kadar da önce tereyağı ilave edelim istersen. Şöyle vereyim sana.
Ben yapayım. Teşekkür ederim. Siz zahmet etmeyin. Sonra ben yaptım diyeceksiniz. Her şeyi ben yapmak istiyorum.
Tamam. Tamam. Hanımların işi mutfakta o kadar kolay değil beyler.
Yağ işimiz bitti. Şimdi bu videoyu herkes izleyecek.
Evet. Senin ne kadar becerikli olduğunu görecekler.
Ya benim Erzurum'da ve Yozgat'taki ailem de bunu izleyecek maalesef. Normalde ben mutfağa girmiyorum. Çok ısrar ettikleri için girdim. Ama hanımlara yardım etmek tabii her zaman başımızın tacı onlar. Çünkü onlar bize Allah-u Teala Hazretleri'nin emaneti. Onlar ne derse yapmak zorundayız. Tek üzüntüm güzel olmayacağı, yoksa işle alakalı bir sıkıntı yok. Evet, bu
Notumuzu bırakın da biz verelim Fatih Bey. Şimdi kremamıza bir bakalım.
öyle mi? <laughs> Peki.
Kremaya bir bakalım kaynıyor mu? Bakıyoruz. Yok, daha kaynama yok.
Kaynamıyor.
Karıştırmayı bir bırakalım.
Tamam.
Kenarlardan şöyle ısınmaya başladığını görünce hemen.
Ben şunu alayım şuradan hemen.
Şimdi ısıtmış olduğumuz kremamızın içine alma oradan. Çikolatalarımızı ilave edip karıştıracağız.
Hepsini mi?
Evet, hepsini. Bir paket bitter, bir paket de sütlü çikolata ilave ediyorum ben.
Evet.
Siz isterseniz ikisini de
Bu çekimi oğlum yapıyor. Ben oğlumu bir ödüllendirmek istiyorum şöyle. Muhammed Arif.
siz isterseniz ikisini de bitter kullanabilirsiniz. Fatih Bey ne oluyor? Siz kendinize de mi ödül veriyorsunuz yapıyorum diye.
Bitter de atıyorum. İkisi sıkıntı olmaz değil mi?
Evet.
Çikolata çok güzel olmuş. Yapan eline sağlık. <laughs> Evet, attık içine.
Karıştırıyorum.
Spatulamız burada. Hı. Eriyecek mi bu bunun içinde?
Evet, iyice özleşip birbirleriyle iç içe geçene kadar karıştırıyoruz. Çikolata kıvamını alana kadar.
Ganajın Türkçesi nedir Selma Hanım?
Kremalı çikolatalı sos.
Demek öyle mi?
Tabii.
Evet, şu anda dediğiniz gibi krema ile çikolata bana göre özleşti.
Onu ara ara karıştıracağız. Şimdi onu bırakalım isterseniz Fatih Bey. Sırada kremanın yapılışına geçelim.
Tamam, geçelim. Ne yapıyoruz şimdi?
Ocağımızın üzerinde altı yüz milim sütümüz var.
Tamam, aldık.
Evet, o yanındaki tencereden kapağını açıyoruz. Şimdi tenceremizin içine alıyoruz.
Önce ocağın altını bir yakalım. Yanlış yeri yaktık. Sütü boşaltıyorum buraya.
Evet, boşaltıyoruz. Yani altını kısarsan önce malzemeleri karıştırmamız gerekiyor aşamada.
Tamam.
Üzerine bir e, çay bardağı unumuzu ilave ediyoruz.
Un burada.
Evet. Bir çay bardağı şeker. Bir tepeleme yemek kaşığı nişastamız var. Hemen yanımızda, evet, önümüzde duruyor. Ve bir yumurtanın sarısını ilave ediyoruz. Şimdi te-, tel, hayır telle.
Spatula ile karıştır.
Orada çırpıcımız olacaktı.
Altını açayım mı?
Yok, önce iyice malzemeleri bir karıştıralım.
Çırparken ben bir size türkü söyleyeyim mi arkadaşlar? İster misiniz? Güzel bir türkü söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi? Oğlum söyleme diyor. Herhalde montajda galiba sıkıntı olacak, öyle tahmin ediyorum.
İyice çırptık mı Fatih Bey?
Evet, çırpıyoruz.
Şimdi un parçaları kalmayana kadar çırpıyoruz. Pürüzsüz. Şimdi altını açıp karıştırarak pişirelim.
Kekimiz kaç dakika sonra alacağız oradan?
Kekimiz bir otuz otuz beş dakika sonra hazır olur.
Bu şey mi olacak? Krema mı olacak bu?
Evet. Hı. Eline sağlık. Güzel bir tatlı yiyeceğiz bugün sayende sanırım.
İnşallah. Yani temennim o şekilde ama. Şöyle tutarak.
Süper.
Oldu mu?
Evet. Ellerine sağlık.
Kapatıyorum altını.
Yok. İyice e, ceylan gözü olacak. Bakalım kaynıyor mu? Kaynadığını görmeden kapatmıyoruz. Gördüğünüz gibi pıt pıt ceylan gözü şeklinde atacak.
Evet, kaydı.
Evet. Altını kapatıyoruz.
Tamam.
Tereyağımızı ve vanilyamızı ilave ediyoruz.
Ne kadar tereyağı koyacağız?
Bir çay, bir yemek kaşığı kadar tereyağı koy.
Bir çay kaşığı kadar da vanilyamızı ilave ediyoruz. Evet, onu iyice çırpıyoruz. İstersen onu içinden çıkartıp mikserle çırpmaya devam edebilirsin.
Olur.
Tamam, kıvamı çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Pişirmiş olduğum kekin üzerine
Yarım bardak süt arkadaşlar.
kekimizi ıslatıyoruz o sütle.
Her tarafına.
Her tarafına. İstersen kaşık verebilirim.
Valla ben kaşık alayım.
Kaşıkla her tarafına azar azar döküyoruz.
Evet, süt işini de bitirdik.
Süt işimiz de bittiğine göre e, bardağımızı koyalım yerine. Kremamızın soğumasını bekleyeceğiz. Kremamız soğuduktan soğura pastamızın üzerine kremamızı komple dökeceğiz.
Muzları ne yapacağız? Muzları soyalım mı?
Buzları soyalım.
Krema, kremamız soğana kadar muzlarımızı soyalım.
Bizim beş muzumuz mu var?
Evet, iki tanesini biraz önce siz görmeden ben yedim çünkü.
Tamam, beş muzla da yapabiliriz. Onları ikiye, ortadan ikiye böleceğiz.
Evet. Üstüne mi yerleştiriyoruz?
Yok. Şimdi bekleyeceğiz. Kremamızın ve kekimizin soğumasını bekleyeceğiz. Kremamızın soğurken kabuk bağlamaması için ya üzerine iyice, hayır öyle diyeceğim, içine. İçine evet bastırıyoruz. Havayla temasını önlüyoruz ki kabuk bağlamasın. Ya da ara, böyle bir şey yapmak istemezseniz de arada bir gidip gelip karıştırarak kabuk bağlamasını engelliyoruz kremamızın.
Kapatayım mı onu?
Yok, kapama, kapatma, soğuması gerekiyor. Onu şimdi soğuk bir ortama alacağız biz.
Tamam.
Soğuduktan sonra tekrardan sizlerle birlikte olacağız.
Kremamız soğudu. Ee, şimdi e,
Kekimizin üzerine,
Malaga tatlımızı süslemeye geçiyoruz. Doğru mu?
evet,
Tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Önce kremayı herhalde şöyle alıyorum.
kekimizin üzerine süreceğiz.
Şöyle. Herhalde
Sence tamam mı? Tamam, ben, ben bu işe bir el atayım. Şuralar çok dikkatli sürülmediğinden dolayı biraz kakaosu çıkmış ama sorun değil. Zaten çikolata sosla kapatacağız üzerine. Bu arada buraya kadar bizi izlediyseniz bildirimlerinizi açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Tamam.
Evet, şimdi
Şimdi muzları şöyle mi koyalım?
şöyle muzlarımızı yerleştiriyoruz Malaga tatlımızın üzerine. Karşılıklı gelecek şekilde bir tane buraya.
Şöyle.
Hı hı. Biraz daha geriye. Evet. Biraz daha geriye. Evet, şimdi muzlarımızı şöyle kremaya iyice batırıyoruz.
Ee, çikolata sosunu
Önce çikolata sosumuzu gezdiriyoruz. Evet, hepsinin üzerine gezdir. Kalanları aralarına dökelim.
şu şekilde.
Evet. Yetecek şekilde.
Evde çok pratik bir tatlı yapmak isteyen olursa
Dök dök iyice muzları çikolatayla kapla. O ganajla kaplanacak çikolatalar.
şu
Muzlar. Evet. Şu taraf boş, biraz boş kaldı. Tamam, kenarlarına dök şimdi. Aralar beyazlar. Hı hı, beyazlar kalmasın.
boşluklar mı?
Kenarlarına gelecek şekilde üstünü, kenarlarını süslüyoruz.
Evet, buraya da fındık üstüne dökeceğiz.
Üstüne. Hiç kimse yapamam demesin. Gördüğünüz gibi hiç bilmeyenin bile evde yapıp pratikçe yiyebileceği çok güzel bir tatlı oldu. Bu kadar.
Ben gene de şöyle bir tane ortaya portakal koymak istiyorum ve koydum.
Yiyenlere afiyet olsun.
Evet, sizin de gördüğünüz gibi bir hafta sonu benden bir tatlı yapmamı istediler. Çok beceremesem de, çok elimden gelmese de e, kırmadım. Bir şeyler yapmamaya yaptım elimden geldiği kadar.
Haksızlık etme kendine. Çok harika oldu.
Video çekimi esnasında sürçülisan ettiysek affola. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. E, teşekkür ederiz. Hepinize afiyet olsun. Bu arada bu çekimi hafta sonu sokağa çıkma yasağı olduğu için, evde olduğumuz için yaptık. E, cumartesi ve pazar günlerini böyle aktivitelerle değerlendirebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Afiyet olsun.